Arkadaşlar merhaba. Akıllı kumandanız varsa ve televizyonla eşleştirmek istiyorsanız yapmanız gereken birkaç bir şey var. Bu kumandanın modeli an-mr650a modeli. Eğer televizyona bağlantı kurmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken şuradaki tuşla şu black tuşuna aynı anda basmanız gerekiyor. Şöyle basalım. Bastıktan sonra yaklaşık 5 saniye kadar bekleyeceğiz. Şu yukarıdaki power tuşu kırmızı olarak yanacak. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda bağlantıya hazır. Arkadaşlar ışık yandıktan sonra şu an kullanıma hazır. Yapmanız gereken tek şey kumandayı televizyonda tutup şu orta kısma basmanız gerekiyor. Şuna içeriye doğru basacaksınız. Şu anda basalım. Bastığımız zaman evet, şu an sihirli kumanda başarıyla kaydedildi diyor. Şu anda istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz cihazı. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz sevinirim. Sorularınız için yorum yapabilirsiniz. Yorumlara cevap verebilirim.